Celal Saylı, Otlubahçe Köy Muhtarı.
Hı hı.
Ee, köyümüzün e, derneği de var. Biz daha önce köyde dernek kurmuştuk. Ee, Otlubahçe'ye iki bin on sekizden sonra gitmeye başladık. doksan dörtte köylerimiz boşaltılmıştı güvenlik nedeniyle.
Hı hı.
Ama iki bin on sekize kadar köyle, yani yaylacılık, e, yaylacı olarak gidemiyorduk köye bile. Ama iki bin on sekiz ve sonrasında köye yaylacı olarak gidiyorduk. Ama bu sene güvenlikten dolayı yine gidemedik. Sonbahar e, vatandaşlarımızın odun ihtiyaçlarından dolayı, yani odun ihtiyaçlarını karşılamak için bir sekiz on gün köye gidip geldiler. Daha sonra yine köye gidemedik. Ama işte bu Kasım'ın on beşinde e, Savaş Sertkaya adında bir vatandaş işte orada maden sahası kapatmış. E, onun ayın on beşinde işte madene başladığını ayın on altısında duyduk. Köylülerle beraber e, işte oraya gittik, gördük yerinde. Sondaj çalışması yapılıyordu. Biz geldik burada orman dairesine haber verdik, karakola haber verdik. Orada kaçak çalışma.
Hı hı.
Orman işletme şefi, karakol komutanı, köylüler. Biz beraber gittik. Onların sondaj yaparken gördük. elli metreye kadar sondaj vurmuşlardı. Orada tutanak tutuldu ve durduruldu. Biz, e, araçları da alan dışına çekilmesi söylendi. Fakat yap, ikinci gün biz yine gidince onları çalışır gördük. Bir daha biz müdahale ettik. Çevre dernekleri de geldi. Köylülerle beraber hepimiz müdahale edince araçları yüz otuz metreye, yüz otuz beş metreye çıkarmışlardı sondajı. Araçları çık-, şeye çıkarttık. Sondaj alanı dışına çıkarttık. Sonra yağmur yağdı. Köylerin ve çevre derneğinin baskısıyla bir de Orman Genel Müdürlüğü'nün izni olmadığı için alandan komple çekildiler. Fakat daha önce biz yaklaşık bir dört beş yıl önce bunları mahkemeye vermiştik. İzin, yani orada tarlalarımızın olduğu, evlerimizin olduğu, zarar göreceğimizden dolayı ve orasının işte, e, Milli Park sahasına girildi. Çünkü kırk hektarlık bir alan e, Milli Park sahasına girdiği için e, ona yönelik Avukat Barış Yıldırım e, bir dava açmıştı. Fakat o dava e, bizim lehimize sanırım sonuçlanmıştı. Daha sonra bunlar temize götürmüşlerdi. Yargılama süreci devam ediyor. Yani dava süreci devam ediyor fakat bunlar dava süreci bitmeden gelip başlamışlar. Kaçak başlamışlardı zaten.
Köyde doğmuş, o köyde büyümüşüm. Yani ben kavuştuğum zaman e, böyle on on beş yaşına geldiğim zaman ben yirmi otuz hanelik köyümüz vardı. Orada epey nüfusumuz vardı, epey davarımız vardı. Herkesin mal davarı vardı. Herkes geçimini orada yapıyordu. E şimdi doksan dörtte yandıktan sonra herkes bundan mahrum kaldı. Herkes başının çaresine baktı.
Türkiye'nin her vilayetine dağıldı gitti. E burada kalanlar, çaresiz kalanlar burada Ovacık'ta yerleştiler kaldılar. Herkes şimdi burada işte kalkıp geçiniyor. Ama köyümüz serbest olsa, köyümüze geçsek daha başka faydalanırız, daha başka durumumuz iyi olur. E bu madenciler de gelmesine bizi etkiliyor, bizi yani bitiriyor yani. Biz onun için bu kesinlikle bu madene karşıyız yani biz. Çünkü bu sadece bizim köy değil, bu Ovacık'ı bitirir. Bu Dersim'i bitirir. Siyanür benim oğlum jeoloji mühendisi anlatıyor. Siyanür döküldüğü zaman o siyanür bütün doğayı zehirliyor. Onun için kesinlikle biz yani Allah sağlık verirse, kuvvet verirse, milletimiz de bize destek verirse, umarım verirler, biz kes, son damlaya kadar biz buna karşı çıkacağız.
Hıdır Saylı, o Otlubahçe köyü sakini. Ya kesinlikle karşı. Şimdi onlar bakır madeni diyor. Biz o konuda bilinçliyiz yani. Bakır madenin içinde altın var. Bunu ayrıştırmak için orada siyanür kullanacaklar. Bizim o doğamızı dört yüz on dokuz hektarlık bir yer. dört yüz on dokuz hektar çok büyük bir rakam. Yani o dağlarımızı komple un ufak edip orada o siyanür havuzlarında eleyecekler. Oradan bakır ve altın çıkarmaya çalışacaklar. Bu da o çevredeki ne kadar köy varsa sekiz on tane köy yok olacak. Bizim oradaki o dereler gidiyor Munzur suyuna karışıyor. Munzur suyu yok olacak. Bütün coğrafyamız, ende, endemik bitkiler. Orada e, yaban hayatı, yaban hayatı kalmayacak. Çünkü Türkiye'deki en önemli or, zaten orman kayıtlarında var, en önemli ormanlık alanlar bizim o civarlarda. Şimdi ormanlık alanı yok ettim, bütün o yaban hayatı yok olacak.